Rıza Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Kayıtlarınıza baktığım zaman 7,5 aydır sigara içmediğinizi görüyorum.
Evet hocam.
Nasıl gidiyor? Sigara içiyor musunuz?
Hocam hala sigara içmiyorum. İradeli bir şekilde içmemek için elimden geleni yapmaya devam ediyorum.
Zorlanıyor musunuz? Aklınıza geliyor mu sigara?
Ara ara gelse dahi bunu sizin vermiş olduğunuz yöntemlerle aklımdan çıkarmaya çalışıyorum.
Çok güzel.
Yaklaşık 12-13 sene boyunca sigara içtim. Bir 5-6 defa bırakma girişimim oldu. Şimdiye kadar en uzun bundan önceki girişimimde bir 3 ay içmemiştim. Sonrasında tekrar geri başladım. Yakın arkadaşlarım Ketem aracılığıyla, kurumumuz aracılığıyla sigarayı bıraktılar. Bana tavsiye ettiler. Ben geldim. Hocamız bana yardımcı oldu. Bazı tetkikler yaptık. O tetkikler sonrasında sigarasız bir hayata geçiş yapmaya başladım. Şu an yaklaşık 7,5 ay oldu. 7,5 aylık bu süreçte bazen takıldığım noktalar oldu. Bu noktalarda hocamız bana yardımcı oldu. Sigarayı bıraktıktan sonra öksürük, balgam gibi konularda gerçekten kendimi artık rahat ve özgür hissetmeye başladım. Ve sigarayı artık içmediğim için kendimi daha böyle özgüvenli, daha iradeli görmeye başladım. Bu benim iş yaşamıma, normal sosyal yaşantıma da çok fazla katkısı oldu. Öncelikle kendi işlerinde bir karar verdikten sonra kesinlikle bir sigara bıraktırma polikliniğine uğrasınlar. Oradaki hocalarımızın hepsinin yardımcı olacağını düşünüyorum. Kesinlikle kararlarımı verdikten sonra buradaki destekle çok kolay bir şekilde akıllarından geçen zorluğa hiç yaklaşmadan bırakacaklarını düşünüyorum.
Biz devletin Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği sigara bırakma tedavilerini poliklinikte bilimsel yöntemleri hastalarımıza uygularız ve sigara bırakma başarımız çok yüksektir. Hastalarımıza, sigara içen hastaları öncelikle değerlendiririz. Gerekirse tetkiklerini, laboratuvar tetkiklerini, röntgen tetkiklerini değerlendirdikten sonra bırakmaya hazır, kararlı hastalarımızı sigara bırakma tedavilerine yönlendiririz. Bu tedavilerle birlikte hastalarımız kolaylıkla sigarayı bırakıyorlar. Tedavilerde neler var? Öncelikle ilaçlarımız var tabii ki bakanlığımızın önerdiği, kullanılan bilimsel olarak etkinliği ispatlanmış ilaçlar bunlar. İlaçların genel olarak etkileri şudur. Sigara nikotinin yaptığı mekanizmayı aynı etkiyi yaparlar ve kişileri sigara içiyormuş gibi rahat hissettirirler. Sigara içen kişiler genellikle nikotin yoksunluk bulgularından dolayı sigarayı bırakamazlar. Bunlar ne? Bazılarında baş ağrısı, Aşırı sigara içme isteği, gerginlik, sinirlilik, agresiflik, dikkat eksikliği gibi yoksunluk bulgularıdır bunlar. Bunlarla baş etmeyi sağlıyor ilaçlar ve bunlar olmayınca da sigara içenler kolaylıkla sigarayı bırakabiliyorlar. Sadece tedavi verip bırakmıyoruz. Hastalarımızı tedaviden sonrasında da takiplerimizi sürdürüyoruz. Çünkü tedaviden sonra hastalarımızı yakın takip ettiğimiz zaman bunların yeniden sigaraya başlama riskleri vardır. Bunun önüne geçmiş oluyoruz. Hastalara ilaçların verdiğimiz durumuna göre sigara bırakma gününden sonraki günler, birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay, sonra 6 ve 12. ay olmak üzere bir yıl takip ediyoruz. Dolayısıyla sigara bırakma sonrası dönemde örgütlüyoruz. Yeniden sigara bırakmalarına, başlamalarına engel olmuş oluyoruz. Tedavi süreçlerimiz gayet başarılı, gayet iyi sonuçlar da elde ediyoruz. Devlet şu anda ücretsiz ilaç da veriyor. Sigarayı bırakmak isteyen herkesi, dumansız hava sahasına katkıda bulunmak isteyen herkesi, dumansız nefes almak isteyen herkesi polikliniğimize, sigara bırakma polikliniklerine bekleriz.